Arkadaşlar, size bir deney yapacağım. Kullandığımız malzemeler bir çay kaşığı tuz, sirke, durulamak için su ve bozuk para. İlk önce bir çay kaşığı tuzu sirkeli suya ilave ediyoruz. Sonra bozuk paralarımızı içeri atıyoruz ve karıştırıyoruz. Ve on saniye bekliyoruz. Evet arkadaşlar, süremiz bitmiştir. Şimdi bozuk paralarımızı şeye atıyoruz. Buradaki deneyin sonucu bozuk paralarımızı parlak hale getirmekti. Buradan da alıyoruz, duruluyoruz şu an. Evet. Evet arkadaşlar, paramız parlak hale getirmiştir.